Nihale! Ne yapıyorsun lan sen burada çılgın karı?
Camları siliyorum Kubat'ım. Ay, titizlik ne zamana kadar çılgınlıktı acaba?
Bak hala konuşuyor ya. İn lan aşağı, in aşağı.
Ay ne yapıyorsun be? Deli manyak.
Bu eşofman nereden çıktı gene?
He, geçen gün sen benim eşofmanımı parça pinçik etmiştin ya. Ben de seninkilerden birini giydim. Nasıl olmuş, yakışmış mı?
Ulan Allah'ın manyağı. Bu sana yakışsa şu an aramızda olabilir miydin? Geç şuradan, çekil.
Ya
Sabah sabah konuya komşuya sen bizi fantezi mi yaptırttırıyorsun Nihale ya?
ne kıskanç adamsın sen be! Öf, temizlik yapmak da mı suç ya? Bütün gün ne yapacağım ben evde?
Ya ne demek ne yapacağım? Cama tırmanmak zorunda mısın? Balkondan sarkma, çatıya etekle çıkma, başka bir şey yap, ev temizlik yap ya. Yerleri sil, süpür, bulaşık yıka, ütü yap.
Ay hepsini yaptım. Çamaşırları yıkadım, bulaşıkları yıkadım, ütüyü de yaptım. İşe mi girsin? Çalışmaya mı başlasam ben?
Tabii Nihale, çalışmaya başlasan hem de bir an önce. Bak yapacak daha bir sürü iş var.
Ay ne yapıyorsun deli manyak adam?
Temizle orayı.
Ay kül kedimsi miyim ben? Kedi mi giyeyim, kül müyüm, neyim ben ya? Of! Hangi?